Serhan Games geldik arkadaşlar. Kızgın Öğretmen de yeni oyuna. Ne diyorsun be? Oo, bir tane çorba yaptım diyor. Vay, çorbana acı koyacağım tabii ki de diyeceksin, yakacaksın. Arkadaşlar find crowbar diyor. Bir tane kapı açacağı bulmamız lazım. Kapı açacağı nerededir? Tabii ki de depodadır. Koş bakalım, koş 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 koş. Depoda buluyoruz. Kızgın öğretmen Mrs. T sen yandın. Çorbanı ejderhaya da va va olduk arkadaşlar. Aha dur bakayım, sos var burada. Sosu alalım mı? Vallahi sosu alacağım. Niye? Çünkü çorbanın içine sos koyabiliriz. Biraz kafamızı çalıştıralım bakalım. Mrs. T, Mrs. T neredesin? Neredesin? Çık dışarı oynayalım. Oy oy oy. Neredesin? Heh, tamam arkadaşlar, bu gidiyor galiba. Aşağı doğru inecekti, fake attı bana. Fake attı da ben bu fake'i yemem ama ha. Bu fake'i yemem. Açacağımızı bulmamız lazım. Bu nereye gidiyor abi ya? Abi nereye gidiyorsun? Hop abla. Mrs. T. Bir odaya girdi arkadaşlar. Anlayamadım şu an hangi odada ama. Buraya doğru gelirse vallahi yanmışız ha. Yanmışız, yanmışız, yanmışız. Şuradan ben kaçayım, hazırlanayım da. Ha, mutfağa doğru gidiyor galiba. Buldum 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 buldum. Mutfak. Şuraya kapıyı açayım ben. Zaten burada değil, tamam, güzel. Gir bakalım ablacığım mutfağa. Biz ne bulacağız arkadaşlar? Kapı açacağını bulacağız. Kapı açacağı nerede ya? Nerede olabilir? No, Mrs. T yürüyor burada şu an. Çıkıp işimiz yok Mrs. T ile bizim. Kapı açacağımı bulmamız lazım. Kapı açacağı. Levye, levye, levye. Acil. Mutfak. Aa, mutfağa gireceğiz tabii ki de. Mutfağa manyak kadın ne yaptı buraya? Ne koydum ya? Allah Allah. Bu da bir enteresan kapı. Evin içinde kapıları çitlemiş ya. Kitlemiş valla. Tahta mahta doldurmuş. Ayıp ayıp valla. Allah Allah. Nanköre bak ya. Okulda bütün gün buna çay kahve getiriyoruz valla. Dur bakayım, burada yok arkadaşlar. Dan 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 dan. Gangnam Style. Gangnam Style. Aman mutfak boşaldık arkadaşlar. Acil şuradan çık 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 çık. Mutfak boşaldı. Mutfak boşaldı. O için hızlı bir şekilde mutfağa girmemiz lazım. Nerede bu crowbar? Bulamadık ya. Arkadaşlar crowbar'ı buldum. Levyeyi buldum. Levye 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 levye. Levye yan taraftaydı valla. Dur şu yıldızımızı alalım mı? Yıldızımızı gel bakayım yıldız. Alalım seni, aldık. Hadi bakalım. Önümü göremiyorum. Kör oldum galiba. Ne oluyor ha? Bunu yok. Bunu açar mıyım ben ya onda? Ben açar mıyım onu arkadaşlar? Levye ile bu kapıyı değil. Öbür mutfağın kapısını açacağız. Mutfaktan ne alacağız? Ne alacağız da değil. Çorbanın içine bir şey koyacağız. Hazır mıyız? Gençler ha, hazır mıyız? Aç. Aç. La aç dedim sana. At demedim. At demedim. La, la yandık vallahi arkadaşlar. Vallahi yandık. Nerede bu? Nereye gitti levye? Levyeyi kapının arkasına attım sanki. Dur bakayım şimdi. Şuradan gireyim bakayım. Hemen bulmam lazım. Çok az vaktimiz var. Ya açıl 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 açıl. Açıl açıl. Daha levye burada arkadaşlar. Güzel. Güzel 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 güzel. Bu tersten açıyorum ama oyunun böyle bir acayip bir huyu var. Seni tersten açtırıyor. Levye. Oh tamam güzel.
Güzel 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 güzel. Öbür taraftan açtık. Vallahi açtım, vallahi açtım. Find the key diyor. Tamam. Key'me istemiyorum abi ben, gel istemiyorum. Ah, kapıyı da açalım. Uuu, kapı kilitli, inanamıyorum. Anahtarı bulmamız lazım. Çorba burada. Sos ekle diyor. Sos arkadaşlar. Sos ekleyebileceğiz mi bakalım? Sos nerede? Sos nerede? Sos nerede? Sosu ben daha demin almıştım aslında. Şimdi hatırladım. Hatırlıyor musunuz? Girişte almıştım. Dur dur, Mrs. T nerede? Mrs. T görmesin bizi. Mrs. T, Mrs. T. Kalk kalk, ayağa kalk, ayağa kalk. Sos ekleyebilir miyiz? Ekle ekle. Ah, sosumuz yok ya. Sosumuzu düşürdük galiba arkadaşlar. Dur bakayım. Dur bakayım, sosumuzu bulmamız lazım. Yoruldum vallahi. Yoruldum, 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 yoruldum. Aa, koşuyorum, koşuyorum, koşuyorum. Güzel. Mrs. T şu an ön bahçede. Biz sosumuzu orada bıraktık ama hala orada mı bilmiyorum şu an. Aha, anahtarı da bulduk. Anahtarı bulduk. Tamam, güzel. Sosumuz nerede peki? Uf, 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 çok kötü yerde şu an. Tam kapının önünde. İnanamıyorum vallahi. Tam kapının önünde, bunu acil atlatmamız lazım. Mrs. T hanımefendi, içeri girer misin abla? İçeri gir bakayım. Ne beni görme sakın. Aman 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 aman. Tam şurada arkadaşlar. Tam burada, tam burada. Uf, buraya doğru geliyor. Lanet olsun. Buraya gelme be, buraya gelme, çık başımdan. No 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 no, anahtarı al, anahtarı al, anahtarı al. Anahtarı niye attım be? İçeri girdi galiba arkadaşlar. Şu an içeri girdi. Anahtarı alıyorum. Anahtarı aldım. Tamam, Mrs. T içeri girdi şu an. İçeri girdi de bizim öbür kapıdan çıkmamız lazım. Enerjimiz çok az kaldı. Bir enerjim kaldı hatta. İki enerjim kaldı da. Neyse. Yoruldum vallahi ya. Yoruldum, yoruldum, yoruldum. Ne diyor? You ruined the soup diyor. Soup'ta da sana bir tane biber, acı biber almamız lazım ya. Acı biber almadan nereye gidiyorsun? Çorbayı bul diyor. Çorbanın zaten yerini biliyorum ben. Acı biber nerede arkadaşlar? İnanamıyorum, acı biberimiz yok. Dur bakayım, marketten acı biber alabilir miyim şu an? Yok, market nerede? Ha, market burada arkadaşlar. Acı biber 100 lira diyor. Alalım mı? Alalım mı 100 lira? 100 liramız var mı? Kaç liramız var? Ben de bilmiyorum ki valla. 100 lira, 100 lira, 100 lira. Ah, aldım, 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 aldım. 100 liraya aldım vallahi acı biberi. Şu an rahatladım. Şu an rahatladım arkadaşlar. Mrs. T nereye gidiyor? Yukarı çık be abla. Yukarı çık ya. Hep altlarda gezme. Hep altlarda gezme. Ne işin var sürekli altlarda geziyorsun? Sinek gibi. Allah Allah. Dur bakalım. Mrs. T. Gitti. Nereye gitti arkadaşlar? Bir odaya girdi şu an. Vallahi şu karşıdaki odaya girdi diyeceğim. Evet. Yatağa gir. Yatağa gir. Yatağa gir. Aman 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 aman. Gel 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 gel. Şuraya sosu koyalım, sosu koyalım. Sos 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 sos. Hoppa hoppa hop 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 hop. Ben kaçar, ben kaçar, ben kaçar. Serhan Games kaçar. Serhan Games kaçar. Mrs. T yandın sen bu acıyla var ya, sen ejderhaya döneceksin vallahi. İnanamıyorum. Sana bayram hediyesi verdim vallahi. Hadi bakalım yine iyisin. Bayramda hastanede vakit geçireceğiz bakalım. Hastane ziyaretine gelmeyeceğim ama böyle olmaz. Uf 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 uf. İç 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 iç.
Yandım la, yandım la. Pö, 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 pö. Ne oldu ya? Dit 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 dit. Arkadaşlar Serhan Games'e abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşürüz.